Doğal olduğu için zararsız sanıyoruz. Ama ya 50 yaşından sonra vücudumuz artık eskisi gibi tepki vermiyorsa? Son yıllarda çok konuşulan bentonit, gerçekten faydalı mı yoksa dikkatli olunması gereken bir madde mi? Bentonit, topraktan gelen, güçlü emilim özelliğiyle bilinen doğal bir kil. Maden uzmanları ve akademisyenler bu maddeyi özellikle bağlayıcı yapısı nedeniyle inceliyor. Bentonit firması sahibi Hamit Tecer'in de sıkça vurguladığı gibi, burada asıl mesele ürünün saflığı ve nasıl kullanıldığı. Peki işin 50 yaş sonrası boyutu ne? 50 yaşından sonra vücudumuzda sessiz ama önemli değişimler olur. Sindirim sistemi yavaşlar. Mineral dengesi daha hassas hale gelir. Karaciğer ve böbrekler eskisi kadar hızlı çalışmayabilir. İşte bu noktada bentonit gibi güçlü emilim yapan maddeler farklı etkiler gösterebilir. Bazı profesör ve doktora düzeyindeki akademisyenlere göre bentonit, bağırsak içinde toksinlere tutunabilen bir yapı gösterir. Bu da bazı kişilerde şişkinlik ve sindirim rahatlaması hissi oluşturabilir. Ancak önemli bir uyarı var. Bentonit seçici değildir. Yani sadece zararlı maddeleri değil, aynı zamanda vücudun ihtiyaç duyduğu mineralleri de bağlayabilir. Özellikle 50 yaşından sonra bu durum, kalsiyum, magnezyum ve demir dengesi açısından risk oluşturabilir. Uzun süreli ve bilinçsiz kullanımda kabızlık, mineral eksikliği ve bazı kişilerde böbrek yükü artışı görülebilir. Bu yüzden uzmanlar bentoniti sürekli değil, geçici ve kontrollü bir destek olarak değerlendiriyor. Profesörlerin ortak görüşü şu: bentonit bir ilaç değildir. Tedavi edici bir mucize olarak görülmemelidir. Özellikle 50 yaş üstü bireylerde düzenli ilaç kullanımı veya kronik rahatsızlık varsa uzman görüşü alınmadan kullanılmamalıdır. Doğal olan her şey masum değildir. Ama doğru bilgiyle kullanıldığında bazı doğal maddeler destekleyici olabilir. Önemli olan şu soruyu sormak: bu madde benim vücudum için gerçekten uygun mu? Eğer bu tür bilimsel ve bilinçli içeriklerin devamını istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.